Merhaba arkadaşlar. Çok güzel bir evimizin çekimi için yanı başına geldik. Evimiz 50 net metrekare artı 15 metrekare verandasıyla sizin en çok anketlerde tercih ettiğiniz ev modellerinden birisi. Anket yapmıştık. 200'e yakın oy geldi. 180 tane falan oy geldi. En fazla 50 ve 70 metrekare arasını görmek istediğinizi söylediniz. Bu ev 50 net metrekare artı 15 metrekare verandası olan bir ev. Evin dış tarafını çekeyim. Çok güzel bir renk seçilmiş. Bakın. Gerçekten şöyle gösteriyorum. Beyazın üzerinde açık kahverengi gibi. İçeride mutfak dolaplarını da göreceksiniz. Mutfak dolaplarıyla aynı renk çizgileri dış tarafında taşıyan bir renk seçilmiş. Şurada da bir tane parça az önce yere düştü. Nazarımız <laughs> değdi galiba. Bunun da takacaklar kısa zamanda. Evet. Görüyorsunuz evin dış tarafını. Yerden yaklaşık 2 metre değil 1,5'dan biraz fazla, 160 santim kadar yerden yukarıda bir ev. Alt tarafında yine depo mevcut. Yan tarafta lavaboyu görüyorsunuz. Evin üst tarafında verandanın üstünü kapatan sundurma çıkıntısını görüyorsunuz. Bayağı geniş bir alan. Salon kadar var yani. Yani salondan biraz küçüktür. 15 metrekarelik bir kapatma var. Yan taraftan evin görüntüsünü gösteriyorum. Verandanın yan tarafında yine deponun bulunduğu yer. Verandanın üst tarafı. Evet, dış tarafını görüntülüyoruz. Makul fiyata yapmak istediğiniz zaman bakın deponun girişi burası. Alt taraftan açarak deponuza girebiliyorsunuz. Burayı deponuz olarak kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın şöyle her tarafında zeytinler var. Ağaçlara zarar vermeden, yerleri oynatılmadan çekildi. Çekimde biraz zorlanıyorum açıkçası ağaçlardan dolayı. Şu şekilde evin yan tarafına havalandırma ve aydınlatma olarak bir pencere çıkıldı. Arka tarafını çekiyorum evin. Dediğim gibi makul fiyata güzel bir model düşünüyorsanız 50 metrekare artı 15 metrekare verandası olan bu model sizin için makul bir tercih olabilir. Bir sürü biliyorsunuz kanalda model var. Belki 20'yi geçti. Bunları açıklamadan linkine ulaşabilirsiniz. Prefabrik evler, modeller diye oynatma listesi var. Bu oynatma listesinden ulaşabilirsiniz açıklamalar bölümünde. İletişim bilgisi de var orada. Emirhan Prefabrik'in yapmış olduğu bir ev. Görüyorsunuz. Evin dış tarafını hızlıca gösterdikten sonra hemen içine geçeceğiz.
Güzel bir görünümü var evin. Oturaklı bir ev oldu. Şöyle bu tarafını da çekelim. Bahçe bu arada 500 metre kadar bir bahçe. 500 metrelik bir bahçe. Bu taraftan aracınız için otopark girişi. Henüz peyzaj çalışması devam ediyor. Onun için bahçeyi çekmedim. Evinize bu şekilde giriyorsunuz. Şu açıdan da göreyim. Ağaçlardan fırsat bulabildiğim kadar çekiyorum. Karlajlı pimapenleri görüyorsunuz. Bağlantı noktalarını çekiyorum. Evin yan tarafında sineklikler falan takıldı. Ön taraftakine de takılacak. Bu şekilde burada su deposu da yapılmış. Şimdi verandaya doğru bakalım. Burası salon penceresi. Sürgülü. Alandan kazanmak için artık biliyorsunuz büyük pencerelerde sürgülü tercih ediliyor. Yer kaplamaması için. Rengi yakından göstereyim. Bu şekilde. Gül kurusu değil de biraz daha değişik bir ton. Gri'nin bir tonu. Evet. Verandanıza giden merdivenler seramik kaplı. Bu şekilde alüminyum doğramalar var. Çizilmemesi için taşınırken bantlanmış uç bölümleri. Verandaya doğru geçelim. Geniş bir veranda var. 15 metrekare. Dediğim gibi şu parça nazarımız değdi az önce. O takılacak yerine. Seramiği görüyorsunuz. Burada verandanın içerisi aynı evin rengiyle devam ediyor. 15 metrelik çok geniş bir veranda. Buraya en büyük masa da sığabilir. Bütün sandalyelerinizle birlikte sığabilir. Verandanız doğrudan bahçenizin manzarasını ve karşı yamaçları görecek şekilde geniş tutuldu. Verandanın çıkıntısından evin yan tarafını da görebiliyorsunuz. Evet, karşıdaki müthiş manzarayı buradan seyretmeniz mümkün arkadaşlar. Evin verandasında mutfağa giden pencere boşluğu ve salona geçen taraf. Malzemeleri görüyorsunuz. LED lamba. Bunlar çok iyi oluyor bu düz LED lambalar. Yer yani avize gibi yer kapatmıyor. Ve güzel aydınlatma sağlıyor. Çelik kapı girişinde tabii yine akordeon sürgülü sineklik tercih edildi. Bunlar bayağı tutuluyorlar. Klasik ve beyaz bir çelik kapı tercihi yapıldı. Dış duvar renkleriyle, çizgileriyle uyumlu bir kapı tercihi olmuş. Şimdi isterseniz bir an önce bu güzel evimizin içine doğru geçelim. Evet arkadaşlar, şu anda evimizin içine giriyoruz. Girişte zeminleri göstereyim.
Kullanılan laminat parke birçok müşterimiz tarafından tercih edilen ve daha önceki evlerde de gördüğünüz kapuçino yandıran gri ve krem karışımı ahşap görünümlü laminat parke. Şu şekilde salonun büyüklüğünü gösteriyoruz. Bakın arkadaşlar. İçeriye girdiğiniz zaman çelik kapıdan doğrudan salona giriyorsunuz. Girişini de göstereyim size şu şekilde. Kapıdan içeriye girdiğiniz zaman evet, doğrudan salonunuza geçiyorsunuz. Beyaz, klasik, sade ve şık bir çelik kapı tercihi yapılmış. Şöyle geriden çekip salonu göstereyim size. İçeriye girip doğrudan hafif L şeklinde bir salon ki bu bence daha tercih edilebilir bir salon şekli. Bu çıkıntı sayesinde sanki mutfağınız kapalı mutfakmış gibi görünüyor. Gerçekten hoş bir dizayn olmuş. Tasarım olarak bu şekilde çıkıntı yapmanızı naçizane tavsiye edebilirim arkadaşlar. Belki şu bölgeye bir cumba ekleyebilirsiniz. Bu detayı vermiş olayım. Salonda karalajları görüyorsunuz. Penceremizi hemen açıp kapayalım. Ses yalıtımını güzel yapıp yapmadığını görmeniz için. Buradan direkt bahçenize ve merdivenle çıktığınız girişinize bakan bir pencere var. Kapatalım. Bu pencere kapanırken sağlamlık hissini hissetmelisiniz. Evet. Yukarıda karton piyer detayları. Evin boyası düz beyaz boyayla yapılmış. Opak beyaz. Hiçbir ton farkı yok. Yukarıdaki alçıyla aynı renk. LED lambaları görüyorsunuz. İçeride yeterli sayıda priz düşünülmüş durumda. Birleşim yerlerini görebilirsiniz. Süpürgelikler, laminat parkelerle birleşim yerleri prizlerin markasına kadar gösterebiliriz. Vico marka. Evet. Salonda şu şekilde salon köşesinden bakın giriş tarafı ve mutfağa dönen köşe. Bu şekilde bir çıkıntı olması salonunuzu ayrı bir salon, mutfağınızı ayrı mutfakmış gibi yapıyor ve alandan size bir güzellik sağlıyor. İleride bayanların, özellikle kadınların çok merak ettiği mutfak dolabını gösteriyoruz. Bakın arkadaşlar, yine antrasit kulplar moda oldu gidiyor dediğimiz antrasit kulplar tercih edilmiş. Evet, buzdolabı yeri, arkasında prizi var. Kablo karmaşasını önlemek için. Mutfak dolabının rengini şöyle net olarak göstereyim. Cappuccino gibi biraz kahverenginin çok açık bir tonu, gri ile karışık kahverengi tarzında bir rengi var. Üst taraflarda aynı renkten bir çizgi ve ortalarda beyaz ağırlıklı, görsel tarafı beyaz ağırlıklı, alt taraflar biraz daha koyu renkte yapılmış. Kulplarını, prizlerini zaten saymakla bitiremiyoruz. Her tarafta priz var. Çünkü artık günümüzde her şeyi makineyle yapıyoruz. Kahvesinden çayına her şey makineyle olduğu için çok sayıda priz olması gerekiyor. Aynı şekilde kulplar burada devam ediyor. Şık.
Bakın lavabonuz ve mutfak tezgahı bayağı geniş tutulmuş. L şeklinde üçgen bir tezgah tercih edilmiş. Bayağı da geniş tutulmuş. Işığı arkadan alıyor. Verandanızdan geliyor bu ışık. Bakın. Seramiğini göstereyim. Duvar arkasındaki seramikler yine 3 boyutlu seramiklerden tercih edilmiş. Çıkıntılı seramik arkadaşlar burası. Parlak ve şık bir detay sunuyor. Derinliklerini göstereyim dolapların, çekmecelerin. Evet, gayet yeterli bir derinlikte size alan sağlıyor tezgahınız. Mutfakta çok yeterli bir boşluğunuz mevcut. Mutfağınız doğrudan verandanıza ve güzel bahçenize bakıyor arkadaşlar. Harika bir ambiyansı oluyor buranın. Evet, şimdi evin salonuyla mutfağının birleştiği yerde boşluk, orta boşluk ve simetrik odalara geçelim. Bakın arkadaşlar, burada odalara geçiyoruz. Klasik beyaz renkli sade Amerikan kapı tercih edilmiş. Birçok evde artık bu beyaz renk tercih ediliyor. Daha doğrusu boyalar dahil beyaz tercih ediliyor. Ferahlık ve görüntü anlamında. Zeminleri gösterelim, birleşme noktalarını. Odanın büyüklüğünü gösteriyorum. Bakın. Çok yeterli bir genişlik. Şu anda ev teslim edildi ancak müşterimiz taşınmadığı için yatak boyutunu gösteremiyorum. Ancak evin içerisi çok yeterli boyutta bir boşluk var. Burada doğrudan aydınlatma için büyük bir pencere yapılmış. Yan bahçenizi görecek şekilde arkadaşlar. Evet. Bu odamızdan yan tarafa doğru geçelim. Diğer odaya bakmadan önce herkesin merak ettiği banyo bölümüne bakalım. Evet. Banyoda yukarıda yine dekoratif detaylar düşünüldü. Evet. Yine antrasit tercihi burada göze çarpıyor. Antrasit renginde kulplar ve camlar siyah karolajlı çerçeve kullanıldı. Siyahla haki arasında bir ton arkadaşlar. Şurası görüyorsunuz. Hakiye çalan bir ton var. İç tarafta da yine fayans kaplamalar. Küvetsiz doğrudan fayansla kaplanmış bir banyo tercihi yapıldı. Buraya duşakabin bölümleri takılacak. Şofben için elektrik de getirilmiş durumda. Bu şekilde geniş bir duşakabin. Bayağı geniş. Yan tarafta fayansı tepeye kadar seramikle kaplı, fayansla kaplı arkadaşlar. Yakından çekeyim. Mermer görünümlü bir fayans. Mermer değil. Havalandırma penceresinin alt tarafındaki fayanslar 3 boyutlu yine çıkıntılı fayanslar.
Burada amortisörlü klozetimiz. Klasik yandan aynalı ve küçük raflı. Burada görüyorsunuz rafını da ve aynasını. Üst tarafta LED'i var. Lavabo bölümünü de gösteriyorum. Evet. Arkadaşlar gayet geniş. Zeminleri de gösterip de diğer odaya geçebiliriz. Zeminlerde de yine mermer görünümü tercih edilmiş, seramik. Bütün banyoda bir mermer görünümü, seramikler hakim. Şu şekilde gösterdikten sonra diğer odaya geçelim. Diğer oda bir önceki odanın simetri boyutlarda ve genişlikte. Kapı seçeneği yine aynı kapı seçeneği. Şöyle genişten göstereyim kapıyı. Bu şekilde kapı seçeneği var. Odanın genişliği gayet yeterli arkadaşlar. Büyük bir yatak sığacak kadar alan mevcut. Aydınlatma pencereniz de bu tarafta. LED lambanız ve priziniz de bu tarafta olacak şekilde dizaynı yapılmış arkadaşlar. Fiyat konusunda dediğim gibi açıklamadan da okuyabilirsiniz. Fiyat konusunda piyasada kaliteden ödün vererek birçok şeyi hesaba katmayarak 1000 TL'ye yaptığını iddia edenler var. Sorabilirsiniz, araştırabilirsiniz. Ancak bütün detayları almanızı tavsiye ederim. Şu dahil değil, temel dahil değil, o da dahil değil. Nakliye, taşıma bunları dahil etmeden fiyat veriyorlar. Sadece kuru evi artık nasıl taşınacak, nasıl yapılacak bilmiyorum onlar. 3000 liraya yapanlar, 4000 liraya yapanlar, 5000 liraya yapanlar da var. Kaliteli ve lükse kaçarak yapılıyor. Emirhan Prefabrik'te kaliteden ödün vermeden minimum rakam olarak 2000 TL'yi buluyor maliyetler. Bu şekilde metrekare hesabı yapabilirsiniz. Bu ortalama bir rakamdır. İstediğiniz özelliklere göre evin yerden 2 metre yüksek olmasını isterseniz maliyet artar. Düz zemin olmasını isterseniz düşer. Çatıda işte sandviç panel derseniz farklı fiyat olabilir. Başka bir seçenek isterseniz farklı fiyat olabilir. Dış kaplama, boya markası, bunların hepsi fiyatı yükseltebilir ya da düşürebilir arkadaşlar. Bunlar tamamen tahmini rakamdır ve ortalama rakamdır. Sizin kalite ve beklentinize göre bu rakamda net olarak değişiklikler olacaktır. Ancak ben bu evi genel olarak beğendim. Özellikle bu salonun çıkıntılı olması, mutfağı kapalı mutfakmış gibi kullanım alanını kısıtlaması ve salona oturum alanı sağlamasıyla daha pratik bir görünüm kazandırmış. Diğer modellere açıklamalardaki linklerden ulaşabilirsiniz ya da kanalda bu linklere ulaşabilirsiniz. Diğer videolara ulaşabilirsiniz. Evet. Kanala desteğinizi bekliyorum. Diğer videoya kadar sağlıcakla kalmanızı diliyorum.